Koşa koşa kaç.
Şimdi renk renk boyalar aldım. İçimde bir çizme isteği. Belki hayallerimi gerçeğe dönüştürme hissi, bilemiyorum Feride. Bir kız çiziyorum resmin orta yerine. Bembeyaz bir önlük giydiriyorum ona. Öyle de yakışıyor ki haspama. Elini kimsenin eline değdirtmiyorum. Yollarına papatyalar çiziyorum o kızın. Ayaklarına dikenler bile batmasın diye. Peki ben bu kızın yanına bir de her şeyini paylaşabileceği birini çizsem ne dersin Feride? Ben bir Ahmet çizsem bu kızın yanına. Biliyorum ki Ahmet'i çizersem resimdeki bütün papatyaları kopartıp taç yapacak kıza. Beklemediğin yerden geldi değil mi soru? Biliyorum biz arkadaşız. Beraber büyüdük. De. Ben hep seninle rüyalar görüyorum Feride. Senli şarkılar söylüyorum, senli cümleler kuruyorum. Her yanımda sen varsın. Sen benim en zorlu sınavlarımda aşağıdaki boşluğa en uygun kelimemmişsin meğer de ben farkında değilmişim. Sana yakınken sensiz olmaktansa senden uzak sensiz olmak daha az acı verir belki.
Ne diyorsun Ahmet?
Seni seviyorum diyorum Feride. Aylardır seni her gördüğümde, sana her baktığımda, seninle her konuştuğumda seni seviyorum diyorum. Lisanı hal ile. Yeni bir şey yok yani. Asıl sana sormalı. Sen ne diyorsun?
Ahmet. Deli kıza cilve yap demişler, kalkmış halının ortasına. Bu mu yani? Ya bu ne lan? Ya resmin o kadar kötü ki buna resim bile demezler. Of Ahmet ya.
Ahmet senin halin bir başka, çok küçük yaşta düşmüşün aşka. Yine küçük yaşta almışın sazı, çalmayı bilmiyor Allah'ın kazı. Duyduk kıza yanlış yapmış, haliyle kızı başkası kapmış. Ahmet kıza uçarak kafa atmış, Batman'le akrabalık mı var Ahmet?
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet.
Deli kıza cilve yap demişler, kalkmış halıya dedi.
Ya Ahmet ben niye öyle dedim ya? Sinirliydim, kusura bakma.
Evet dinliyorum Feride.
Ben de Ahmet.
Ben de ne?
Ya ben de işte.
Ben de işte ne? Söyle. Hadi söyle.
Ya ben de senden hoşlanıyorum galiba.
<laughs> Bu da bir başlangıç. <laughs> Ben artık buradan alır yürürüm.
Uhuhu, aslanımı kes sen ya. Ahmet'ime bak be.
Haftada yedi laboru mu? Ne dedi? Duyamadım ben, ne dedi?
Ahmet. Ahmet.
Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Kıyamadım yalan.
Ya birini söyleyin Allah aşkına, duyamadım ben, ne dedi?